Bozdum, Instagram'da açtım. Hemen toplanın, hemen, çok önemli, çok. Çabuk İlahi Cari istek at. Hadi İlahi Cari istek at. Bak her zaman istek atar, geri zekalı istek atmıyor şimdi ya. İstek atsana oğlum. Bak ya. Azizim sağ olun. İyi geziyor, parayı kırdın lan, daha bir bismillah oturuyorum bir yerde ya. Lütfen İlahi Ali bana istek atar mısın? Hah, attı. Oğlum susun, yazmayın bir şey ya.
Selamünaleyküm.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hayırlı akşamlar.
İyi vallahi, ne yapayım, kusura bakma seni yani olduğun yerde şey yaptım, rahatsız ettim ama hayırlı bir haberim var.
Vallahi
Hayırlı bir haber vermek için seni aradım kardeşim. Müsait miydin?
hayırdır inşallah abi.
Ya kardeşim ilk sen duy istedim. Biz artık adını koyuyoruz buradan. Yayında da söylüyorum inşallah. Biz birbirimizden çok hoşlanıyoruz.
Niye?
Biz Rabia falan roldü birazcık Ali.
Kime?
Gerçek aşkımdan bahsetmek için hani sana da bunu söyleyeyim. Seni çok seviyorum. Sen benim kardeşimsin. Ne?
Ne gerçek aşkı?
Şimdi sevgilimle beraberim. Onunla beraber hani sana da bir göstereyim. Hani hakkını da helal et, tamam mı kardeşim? Hadi öpüyorum seni.
Kim ya?
Gel. Bak.
Abi dalga mı geçiyor Onur abi? Bana ne abi?
Oğlum ışık gitti. Işık nerede Ali? Ha, bak.
Burada ne sevgilisi? Dalga mı geçiyor?
Yo hayır, buluştuk işte İzmir'de.
Bırak abi ya, ne İzmir'i ya? Dalga geçme ya.
Nasıl bu kız yaratık mı? Yanımda işte.
Yok abi, ne yaratıyor ya?
Merhaba Öykü.
Ne yapayım abi?
Merhaba.
Konuş.
Ne yapayım?
Ne yapıyorsun Ali?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Bize işte, bize geldi işte, bize geçeceğiz şimdi değil mi?
<laughs> Oha diyor. Evet, yılbaşını kutlayacağız.
Ya
Yılbaşını beraber geçirelim dedik 3 gün.
ya bağıramıyorum zaten.
Ne? Ne oldu?
Abim kız.
Ne?
Ne diyorsun abi?
Yılbaşını beraber geçireceğiz işte 3 gün. Ne?
Abi deli etme beni bak, kızdırma beni.
Ne oldu? Evet evet.
Şekerli.
Aşkım sen nasıl içiyorsun?
Aşkım sade iç.
Sade içiyor. Ha tamam.
Allah.
Kardeşim öpüyorum seni çok.
Ya dalga geçme, sus bir ya.
Abi ne dalgası olmuş da bak.
Dalga geçmiyoruz ki.
Bana ne? Git kardeşim şuradan be, öykü işine bak ya.
Ne diyor?
Kabullen artık der misin?
Kabul artık yani biz öyle bir.
Neyi kabulleneyim oğlum? Alaksız öykü.
Nasıl? Sen nasıl konuşuyorsun lan? Nasıl konuşuyorsun?
Edepsiz edepsiz. Niye görüşüyor?
Nasıl yani? Ayıp ediyorsun ama bak.
Ne ayıp ediyorum abi?
Gerçekten ayıp ediyorsun. Biz burada edepli ahlaklı yılbaşına giriyoruz.
Bunun için mi aradın beni sen?
Ya haber veriyorum sana.
Bunun için mi aradın?
Kardeşimden habersiz girmeyeyim diye yılbaşına haber veriyorum.
Ya sus abi ya.
Sana haber verip gireceğim. Oğlum senden habersiz girsem daha mı iyi?
Yılbaşıymış ya. Yılbaşı diye bir şey mi var? Yılbaşı diye bir şey. Onur abi gitti ya. Hadi görüşürüz Allah.
Haber verip giriyorum işte.
Attı.
Attı mı?
Evet. Beraber tünele girecek. Tamam.
Asiktir. Ali, Ali'ciğim şu an yayındadır ama %100. Ali yapacak bir şey yok kardeşim.
Yazık gelmiyor.
Ahmetciğim sağ ol. Ya Allah Allah. Oha artık oha.
Arka masadan gördüm ki yazmış.
Oha artık yani. Arkadaşlar her şeyin hayırlısı.
İlişkimiz sallantıda şu an.
<laughs> Son videomuza bir yorum yaparsanız Öykü'yle çok sevinirim.
Ben
Evet. Öykü ve Rabia da oynadı. Evet. <laughs> Ali şu an duyuyor ama senin burada olduğunu. İçi rahatlayacak ya. Of. Şu an Ali ya bana beddua edecek namazında falan artık.
Görüntülü arayayım mı ben onu WhatsApp'tan?
Ara lütfen, sen onu görüntülerinde şaka yaptık da ya. Baygınlık geçecek yoksa. Bak Ali burada. Allah sizi ıslah etsin. Ali al al al.
ya aşkım böyle.
Rahat ol rahat. Şaka yaptık. Şaka yaptık oğlum. Abartma. Gel geri gel hadi gel. Gel geri gel yayına. Yayına geri gel, şaka yaptık. Gel yazık yazık gel, şaka yaptık gel. Bırak bırak abi komik mi? Tamam gel hadi gel. Gel Öykü'ye bir şey yapmayacağım korkma.
WhatsApp'tan yazıyor.
Gel tamam. Gel yoksa özel WhatsApp'tan Öykü'ye yazdığın mesajları ifşa ederim. Abdülkadir Bayrakçı. Özçelik Burak kıza yazdıklarını ifşa ederim. <laughs> Rabia'nın kafasında hediye mi atıldı diyor. <laughs> Koç hukuk danışmanlık tek rozet atıyorsun. Allah kahretsin seni. Mustafa 26 sağ olun. Halil Koç tek rozet atıyor ya. Yazıklar olsun koskoca Halil Koç ya. Türkiye'nin en zengin avukatına bak ya. Arkadaşlar Öykü kardeşimizle al biraz konuş, Öykü sevenlerine seni soruyorlar. Al biraz yorum yap.
Ne Ne diyeyim ki şimdi ben?
Merhabalar de, nasılsınız de.
<laughs> Merhabalar.
Ali yayına gelsin.
Ne yazmışım abi sus ya.
Ali bak, Ali'ye lütfen açıklar mısın?
Ali gelsene yayına Ali. Abi arkada.
Ali sana ne yazıyor özelden? Açıklar mısın?
Açıklayayım mı? <laughs> Yapamam.
Yazıyor mu özelden sana devamlı?
Devamlı yazmıyor.
Doğru söyle.
Kaç tane atalım Rozet Onur diyorlar.
Ha üçlüden aslında. Üçlü işte. Üçlü seviyorum ben.
O zaman üçlü atın.
Öyle söyle. Onur üçlü seviyor de.
Ali kaybetti parayı, sinirleniyor.
Üçlü atsın.
Bir de Ali'nin parasını ben çalmışım dediler.
Evet <laughs> Ali.
Kandırdın mı dediler.
Ali'ye kötü Ali hem paranı hem karını çaldım. <laughs> Ali'nin trende 15 bin lirasını çalmışlar biliyor musun abi? Araba almaya giderken. Yemin ediyorum. <laughs> Geri zekalı ya. Seni Allah kahretmesin.
Parayla mı geziyor? Bankada
Vallahi o çocuğa bir yardım etmem lazım benim artık ya. Nakit parayla geziyormuş. Ali yayına geliyor musun? Herkes seni bekliyor şu an. Yoksa kapatacağım. Lütfen yayına geliyorsan söyle. Abdülkadir Bayrakçı sağ olun. Evet 2 gün yayın açmadım. Bayağı para şu an kazanıyorum. Erdem Birgen. Ha, Koç Hukuk Danışmanlık evet. Muzo abi burada mısın sen de? Vay. Muzo 63. Teşekkür ederim. Şerefli adamlar. İlahicı geliyor musun gelmiyor musun?
telefon attım sana. Konum atsana oraya. Ama eve gittiğinde.
Mustafa teşekkür ederim. İlahicı geliyor musun yayına gelmiyor musun? Arkadaşlar TikTok'a bir video attık Öykü. Ben de Rabia. Lütfen yorum yapın.
Eve gidince arayacağım ben. Sen de Yandex'ine olmaz.
Yasak aşk üçgeni olan bir video attık Öykü'yle.
Aa, anahtarı unutma diye çantada.
Lütfen yorum yapın. Çok eğlenceli bir video oldu. TikTok'a girin ve herkes yorum yapsın lütfen.